Tekirdağ ili Hayrabolu ilçesindeyiz arkadaşlar. Ben de üretici Şerif Yavaş. 30 küsür yıllık pancar üreticisiyim. Tabii 30 yıl sürekli olmasa da aralıklı yıllarla bu işi yapıyoruz. Firmaya ulaştık, irtibat kurduk. Sağ olsunlar geldiler. Bizzat kendileri teşrif ederek onların önerileri doğrultusunda ben bu gübreyi kullandım. 21 gün aralıklarla. Firma beyanlarına harfiyen uyduk. Arkadaşlar bu sene öyle bir sıkıntılı yıl oldu ki pancar için. Hava şartları sebebiyle nem, rutubet, yağış da olduğundan pancarlarımız pert. Şimdi yanında bizim arkadaşımız var. Aynı gün ekilen pancar. Benim pancarım Adalı Pelvan gibi maşallah hep ayakta. Dediğim gibi arkadaşlar bu şahit olsun diye atmadığımız yer. Mantar ve külleme var. Verim kaybımız çok var. Atmadığımız yerdeki pancarlar. Arkadaşlar şimdi gübreyi kullandığımız. Dedi ki arkadaşlar Adalı Pelvan. Bizim burada baş pehlivan Süleyman Pehlivanımız var. Kırkpınar baş pehlivanı 12 yıllık. Buyurun arkadaşlar. Ne şahide ne delile gerek var. Hepsi ortada. Hepsi ortada. Yıla bağlı olan bir hastalık, yani mantar hastalığı bu. Aşırı nem ve yağışlıktan oluyor. Her ne kadar ilaçlama yapsak da, şimdi buradaki arkadaş da 3 defa mantar uygulaması yaptı. Ben de 3 defa mantar uygulaması. Ve aynı dakika, aynı saatlerde, yani bunu firma olarak yapıyoruz. Firma yapıyoruz zaten bizden ayrı olarak. Ona rağmen şekilde görüldüğü gibi bu sadece bu arkadaşın değil, bölgedeki bütün üreticilerin böyle. Ama bir benimkinde yok. Bunun başka bir sebep bulamıyoruz arkadaşlar. Yer bir, Allah bir, gök bir, toprak bir, ilaç bir, ekim bir, gübre bir, suladığımız su bir. Ama pancar bir değil. Bunun tek sebebi var. Orgatek firmasının gübresi. Yapanlardan da, alandan da, satandan da Allah razı olsun.